Efendim, Endobesity Clinic'ten herkese merhabalar. Böbrek üstü bezleri böbreğin hemen üzerinde yerleşmiş olan, yaklaşık her birinde ağırlığı 5 gram kadar olan iki tane bez. Bunlar çok minik olan bezler ama vücuttaki önemi çok fazla. Vücutta kortizol hormonunu, tuz tutan aldosteron hormonunu, bunun dışında cinsiyet belirlenmesinde de rol oynayan seks hormonlarını, medula dediğimiz öz tabakasından, iç tabakasından da adrenalin türevi hormonların salgılanması gerçekleşiyor. Eğer buradaki hormonların herhangi birinde bir fazlalık olması durumunda vücutta ciddi problemler ortaya çıkıyor. Örneğin kortizol fazlalığında Cushing sendromu dediğimiz durumu görüyoruz. Özellikle yüzde bir ayda da yüzün oluşması, yani %1 yuvarlaklaşma, bayanlarda sakalların çıkması, şeker düzeyinin artması, tansiyonun artması, ciltte mor çizgilenmelerin ortaya çıkmasıyla seyreden bir hastalık ve bu hastalığın tedavi edilmesi son derece önemli. Yine feokromositoma dediğimiz adrenalin salgılayan tümörlerde de vücutta bir anda çarpıntı atakları, tansiyon atakları, baş ağrısı, terlemeleri görüyoruz. Aldosteron fazlalığında ise vücutta tuz tutulumunun artmasına bağlı olarak kontrol edilmesi güç tansiyon vakaları, hipertansiyon vakalarını görüyoruz. Ve bu tip problemlerin varlığında kişilerin mutlaka hekimler tarafından detaylı olarak incelenmeleri gerekiyor. Eğer kontrolsüz tansiyonunuz, vücutta mor çizgilenmeleriniz veyahut da kontrolsüz bir gövdesel bölgede kilo artışınız var ise mutlaka hekiminize danışmanızı tavsiye ederim. Sağlıklı günler diliyorum.